Nasıl geldik abi?
Yellene yellene gel.
Öksürün mü bari? Ese ese geldim, sallana sallana. Aç peceyi, biraz havalan.
Burada şey yok lan, duman yok Muhammed.
Yok mu?
Hı.
He.
Bura iyi, güzel. Bura açık.
Ne bileyim? He.
Bura açık, görüyor musun Muhammed? Bir eline bak aman Muhammed. Allah etmeyin, eline bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
Ne olur ne olmaz Muhammed, bir eline bak. Askere gideceğin yazık. Ama Allah dilerse nerede olsa gelir.
Evin bir oğlanıyım zaten.
Oo, ona da gelir Muhammed, bire de gelir. Onu da Allah yaradı, seni de Allah yaradı. Muhammed'im, niye öyle diyorsun?
He.
Allah esirgesin. O da o çocuk da bir oğlanımız işte.
O da çekimişler.
He, şuradan aşağı gidecek Muhammed.
Tamam Aşır abi.
Kapat şu telefonu Muhammed.